Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, AVM kapandı. Biz şu an AVM'ye girdik ve güvenliklerden kaçacağız. Gelin. Eylül gel.
Şuraya saklansak mı acaba? Burada bizi bulabilirler mi?
Eylül, AVM şu an kapandı ve güvenliklerden kaçıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, AVM bomboş. Bizim arabamız otoparkta. Ve şimdi biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kaçacağız. Eylül ne yapıyorsun? Evet, Eylül'ü görüyorum şu an. Eylül baya baya bildiğin gidiyor.
Eylül arabaya bindi.
Ne yapalım? Gidecek miyiz?
Bin hadi.
Ne diyorsunuz? Ben biraz korktum.
Bin hadi gidiyoruz.
Ben biraz korktum sanki.
Bir çılgınlık.
Aa, ne yapıyorsunuz? <laughs> Eylül korkuyor şu an. Evet, kapkaranlık şu anda orası. Eylül ne oldu?
Kaldı.
Eylül korkuyor. <laughs>
İstemiyorum.
Tamam in.
İstemiyorum. Yapma, nasıl bineceğim?
Tam düşersin, düşersin.
Nasıl bindin?
Dur.
O şekeri de bırakmıyor elinden. Güvenlik bizi görmedi mi?
Güvenlik bizi görmedi. Bizi görmedi.
Bizim İsmail gidiyor.
Hadi hızlanın, hızlanın. Hızlanın. Kaçın, kaçın. Bizi görmesin. Eylül bizi görmesin. Aha, orada. Eylül gel. <laughs>
Buraya saklanacaktım. Şurada dikkat güvenlik
Nereye saklan? Bir şeyler oluyor. Burada birileri daha var sanki.
gürültü geliyor.
Bir gürültü.
Bizden başkaları da gizli gizli kalmış.
Sanki. Ne yapacağız Eylül? Bence dönelim.
Güvenlik geliyor, saklanın.
Güvenlik, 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 güvenlik.
Saklanın.
Güvenlik orada. Gitti gitti. Hadi devam. Skuterıyla geziyor.
Eylül, yakalanmadan otoparka gidebilir miyiz?
Yukarıda, yukarıda. Güvenlik yukarıda.
Güvenlik yukarıda. Güvenlik yukarıda galiba. Koşuyorlar.
Gizli gizli köpek de götür.
Köpek de var burada. Arkadaşlar, AVM turu yapıyoruz. Gece gece AVM'yi geziyoruz. Güvenliğe yakalanmadan çıkabilecek miyiz? Eylül, korkuyor musun?
Güvenlik geliyor arkada.
Güvenlik geliyor, güvenlik geliyor.
Orada çıkış var mı?
Oradan çıkış var mı?
Bilmiyorum.
Bence çok çok şey dolaşıyoruz böyle ortada. Gizli, gizli ol.
Ne yapacağız? Gizli gizli nasıl dolaşacağız? Güvenlik gelirse saklanırız.
Tamam.
Güvenlik gelirse saklanacağız. Eylül devamlı saklanıyor zaten.
Eylül. Eylül kendine yer buldu. Korkma korkma.
İlk defa mağazada böyle bir yerdeyim.
Evet, ilk defa karanlık mağaza kapanmışken geziyor. Sizce bu kapı açık mı?
Ne yapıyor kızım?
Aa, Eylül ne yapıyor? Eylül şey oldu. Komando oldu.
Birileri girmeye çalışıyor. Buradan çıkabiliriz belki.
Ah, kapı açık.
Ben de gitmeyeceğim.
Evet, çıktık başka bir bölüme.
Gelin.
Başka bir bölüme çıktık arkadaşlar.
Eylül gel bu tarafa.
Şu an AVM'nin bahçe kısmına geldik.
Wow, burası ne? Asansörle yukarı mı çıksak?
Asansör çalışmaz ki.
Yapalım mı? Yürüyen merdiven o da mı çalışmıyor?
Bilmem, deneyelim.
Hadi gelin.
Hadi. Güvenlik burada. Geziyor. Sanırım bizi arıyor. Şşş.
Aşkım güvenlik aşağıdaydı, gördün mü?
Eylül, güvenlik bizi arıyor. Kesinlikle bizi arıyor.
Eylül.
Bana baktı. Aşağıda.
Bize doğru geliyor.
Görüyor musunuz? Güvenlik orada. Ay. Eylül kenara gel, kenara. Eylül kenardan yürü.
Biraz sonra yakalanacağız gibi içimde bir his var.
Bana da öyle geliyor.
Yakalanabiliriz herhalde.
Yakalanabiliriz bence. Bizi arıyor resmen.
Şuradan bakalım da.
Çok heyecanlı.
Ha, orada arkada gördüm.
Gördünüz mü?
Dolanıyor bak.
Evet. Orada.
Carrefour'da mı?
Gitti.
Carrefour'u mu geziyor?
Bu tarafa doğru. Hayır geliyor. Bu tarafa geliyor Eylül gene.
Ben nereye saklanayım? Evet arkadaşlar. Ben de şöyle kenarda duracağım.
İlerleyelim. İlerleyelim mi?
Hadi devam devam.
Saklanınca Eylül'ün çişi geldi.
Sakın ha.
Her yer kapanmış.
Her yer kapalı.
Bir yerden çocuk sesleri geliyor.
Mağazaları. Allah Allah. Başka çocuklar mı var burada?
Orada.
Bak çocuk kaçıyor.
Ah. Bir şeyler oluyor burada. <laughs> Eylül çıldırdı arkadaşlar.
Ne yapalım Eylül?
Güvenlik, güvenlik. Güvenlik, güvenlik.
Karşıda.
Aşkım hadi gel gel.
Saklan gel şuraya.
Ne yapayım? Hadi gel.
Şu tarafa. Gel şuraya.
Eylül hadi değil. Şuraya saklanın şuraya.
Orada duruyor işte güvenlik, gördüm.
Aşkım.
Gördünüz mü güvenliği? Çocukları dışarı çıkartmaya çalışıyor. Çocuklar da gizli gizli girmiş. Eylül gel buraya saklan.
Eylül gel gel.
Bak. Diğer güvenlik arkadaşlarını çağırıyor. Şurada hayatım.
Aa evet.
Buraya doğru gelecek. Yok. Gelmiyor bu tarafta.
Gelmiyor, devam.
Eylül.
Korkuyorum.
Şuradan bakalım. Çocukları çıkartamadı herhalde.
Çocukları çıkaramadı.
Çocukları çıkartamadı.
Korkuyorum.
Güvenlikleri çağırıyor. Aşkım bu tarafta.
Hadi.
Eylül bu tarafta. Güvenlik bizi, biz güvenliği kovalıyoruz.
Hadi bence artık dönelim ya.
Aa, orada da insanlar var.
Ben korkmaya başladım. Ben artık korkmaya başladım.
Arkadaşlar, alışveriş merkezinde her yer kapandıktan sonra güvenlikler herkesi dışarı çıkarmaya çalışıyor. Ama biz çıkmadık.
Eylül ilk defa karanlıkta geziyoruz değil mi?
Allah Allah.
Nasıl bir duyguymuş?
Bismillah.
Bismillah.
Korkuyorum anne.
Korkuyor Eylül.
Bari masanın arkasına
Bu çocuklar niye burada? Bir şeyler oluyor burada arkadaşlar. Hadi artık çıkalım, ben korkmaya başladım.
geliyor. Geliyor orada. Geliyor. Geliyor. Orada geliyor.
Hadi gel.
Geliyor.
Şuradan merdivenlerden inelim Eylül gel.
Dışarı.
Eylül, Eylül, Eylül. Hadi, hadi, hadi. Hadi kaçalım artık.
Ne yapıyor çalışmıyor.
Aa, iniş çalışmıyor. Ya çok tehlikeli.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Arkadaşlar merdivenler bile durmuş. Çalışmıyor. Ve ben artık gitmek istiyorum çünkü çok korkmaya başladım. İlk defa karanlıkta AVM geziyorum.
Çıkışa doğru git. Çıkalım artık, yakalanma.
Çıkalım değil mi?
Ne diyorsunuz? Çıkıyor muyuz? Ortak karar mı?
Yakalanmadan çıkalım.
Ah, yardım edin diyor biri.
Kimse yok. Yakalanmadan buradan çıkabiliriz.
Temiz, tamam bence de. Evet, çok rahat yürüyoruz. Bence gizlensek mi acaba? Gelmesin güvenlik.
Güvenlik orada karşıda.
Orada.
Allah!
Geliyor, gerçekten geliyor.
Geliyor. Eylül saklandı. Ben Eylül babanın yanına git Eylül. Eylül babanın yanına. Geliyor.
Geliyor.
Ben nereye gideceğim?
Güvenlik geliyor.
Arkada aşkım oradan geliyor oradan. Kaçtı. Kaçtılar. Kaçtılar. Kaçtı, beni görmedi.
Aşkım güvenlik bizi görmeden hemen kaçalım.
Var ya biz bir harikayız.
Eylül çabuk.
Hadi hadi.
Hayır.
Geliyor geliyor.
Hadi.
Biz çok güzel kaçtık. Yakalanmadan gece AVM turu yaptık.
Şişe ödümü kopardı.
Şişeden yakalanacaktık resmen. Çok iyi saklandı. <laughs> Kaç. Artık gidiyoruz. Bekleyin bekleyin geliyorum.
Bizi gördü.
Tamam artık gidelim bence.
Çıkıyoruz diye herhalde bir şey demedi.
Evet çıkıyoruz diye bir şey demedim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'a basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.